Birkaç tane konu var. Mesela en önemli dikkat edilecek konulardan bir tanesi işte bölgedeki Talabani'nin PKK'ya angaje olmuş olması durumuydu.
Irak-Suriye sınırı bölgesinde terör örgütleriyle yıllardır süren mücadele hakkında çeşitli açıklamalarda bulunan İstanbul Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve terör uzmanı Doktor Eray Güçlüer, buna dair Irak'ta 25 maddelik bir anlaşma olacağını söyledi. Anlaşma hakkında konuşan Doktor Eray Güçlüer, Gara Süleymaniye arasındaki bölge Türkiye'nin yönetiminde temizlenecek dedi.
Kısa bir süre önce Milli İstihbarat Teşkilatı Süleymaniye kırsalında çok üst düzey bir teröristi etkisiz hale getirdi. Yani bunlar aynı zamanda İran'a, Amerika'ya ve Talabani'ye mesajlardır. Yani Türkiye'nin bu konuda şakası yok. Zaten gerekli her türlü söylem ve eylem yapıldı ve gerekirse daha fazla da yapılabileceği ifade edildi. Dolayısıyla bir politik zemin oluşturuldu. Şimdi bunların yani Barzani, Talabani, Arap güçleri, Arap aşiretleri ve Türkmen güçlerinin silahlı güçleri de var. Şimdi bunlardan bir ordu oluşturulması, bir güç oluşturulması safhası var. Şimdi bunun için hazırlıklar yapılıyor. Bir ortak harekat merkezi kurulacak biliyorsunuz. Tam da bu işin merkezinde. Aynı zamanda bölgede Türk üsleri var. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin üsleri var. Bunlar ateş ve manevra gücü yüksek zırhlı ve mekanize unsurlarla takviye edilecek anladığımız kadarıyla. Ve bazı yeni üs bölgeleri açılacak ve bu şekilde oluşturulacak ortak güç desteklenerek bir PKK'ya karşı o Gara ile Süleymaniye arasındaki bölgede özellikle Sincar, Mahmur, Kerkük, Erbil, Süleymaniye hattında bir ciddi süpürme operasyonu yapılacak.